Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Dharma yasasından bahsetmek istiyorum. Dharma yasası ve karma yasası. İki farklı yasa. Birbirlerinden ayrı anlamları var Dharma ve karmanın. Evet, Dharma nedir? Önce Dharma'ya bakalım. Dharma bizim hayat amacımız. Yani bu hayata hepimiz bir görev için, bir hayat amacı için geliyoruz. Dharma bize bu dünyada verilen dünya görevi, yani deneyim, öğrenme alanını layığıyla yapıp bitirmek, yani tekamül etmek Dharma. Şu anda bulunduğumuz hayatımız, gidilen yolumuzdur Dharma. Hayatın amacıdır. Sanskrit dilinde Dharma, hayatın amacı anlamına gelir. Yani bu yasa bize bir amacı gerçekleştirmek için bedenleniyoruz, bu hayata geliyoruz. Bu hayatın amacı, bu ter, yaşamımızın tercihimizi anlatıyor bize, yaşam tercihimizi. Yaşamımızın amacı nedir? Hayat amacı. Dharma budur anlamı. Yani bize verilen dünyevi görevi, deneyim, öğrenme alanını layığıyla yapmak ve bitirmektir Dharma, tekamül etmektir. Herkesin eşsiz bir yeteneği var tabii. Bu hayata farklı farklı amaçlar için geliyoruz. Örneğin bir öğretmen olmak için belki geldiniz. İnsanlara bir şeyler öğretmek istiyorsunuz. Hayat amacınız. Ya da bir şifacısınızdır. Belki hepsi birdensinizdir. Bir annesinizdir, bir babasınızdır. Ebeveyn olmaktır, bir şeyleri öğrenmektir. Herkesin başka bir amacı var bu hayata gelmedeki. Dharma yasası bunu anlatıyor bize. Hayat amacı demek Dharma yasası. Dharma yasasının üç unsuru var. İlk unsuru, buraya kendi gerçek benliğimizi bulmaya geldik. Kendi gerçek benliğimizin spiritüel olduğunu, yani özde hepimizin aslında bedenlenmiş, ruhsal, spiritüel varlıklar olduğumuzu birinci yasası bize anlatıyor Dharma'nın. Dharma yasasının ilk unsuru der ki, yani bizler aslında spiritüel, ruhsal deneyim yaşayan insanlar değiliz. Tam tersine hepimiz insan olma deneyimi yaşayan, bedenlenmiş ruhsal varlıklarız. Dharma yasasının ilki bize bunu anlatır. Evet arkadaşlar, ikinci unsuru Bu amaç için, bu hayat amacımız, deneyimimiz için eşsiz yeteneklerimiz var her birimizin. İşte bu eşsiz yeteneklerimizi ortaya koymamız gerektiğini söyler Dharma'nın ikinci yasası. Hepimizin farklı farklı yeteneklerimiz var. İçimizde çıkartamadığımız yetenekler olabilir. Daha kendimizin bile farkında olmadığımız yeteneklerimiz olabilir. Herkesin değil mi? Bir şeyi var, yani bir yaratılış amacı var. Bu yaratılıştaki yetenekleri var her ruhun, her bedenin. Tüm gezegendeki insanlardan daha iyi yaptığınız bir şey var. Ve bunu bulun der Dharma'nın ikinci yasası bize. Yani bu hayattaki eşsiz amacını, eşsiz yeteneğini bul. Diğer insanlardan daha iyi yapabildiğin yeteneğini keşfet ve onu bul der Dharma'nın ikinci yasası. Bu yeteneği ortaya koy der. Bu yeteneği ortaya koymak için sizi ebedi bir farkındalığa götürür Dharma'nın ikinci yasası. Yani bu yeteneğinizi zaten yaparken zaman nasıl geçtiğini bile fark etmezsiniz. İnsan zaten istemediği bir şeyi yaparken çok zorlanır değil mi? Bir türlü yapmak istemez, sürekli onu erteler. Oysa ki gerçekten sevdiğiniz şeyi yaparken zaman su gibi akıp geçer. İşte bu yeteneği ortaya koy der Dharma'nın ikinci yasası. Üçüncü Dharma yasası insanlığa hizmet etmektir. Yani nasıl başka insanlara yardım edebilirim diye sormaktır. Bu eşsiz yeteneğinizi insanların hizmetine kullanmak için bunu öğütler Dharma'nın üçüncü yasası. Yani bu eşsiz yeteneğini diğer insanlar için de kullan. Eğer kullanıyorsanız, yeteneklerinizi keşfettiyseniz, ikinci yasayı tamamlayıp üçüncüye geçtiyseniz ve bu yeteneğinizi diğer insanlara hizmet içinde kullanıyorsanız işte Dharma yasasını tamamen uyguluyorsunuz demektir. Yani kendi spiritüelliğinizi yaşarken diğer insanlarla da bunu paylaşmak. Gerçek yol budur, yani sınırsız zenginliğe ulaşma. Buradaki benim yararım ne olabilir? Nasıl yardımcı olabilirim? İnsanlara nasıl hizmet edebilirim? Bu işte egodan kurtulma, zihinden kurtulup o zaman gerçek öz, kendi özümüze döneriz. Özümüzün farkına varırız ve Dharma yasasını tamamen uyguluyoruz demektir. Zaten yaratıcı ifadenizi diğer insanların ihtiyaçlarıyla eşleştirdiğinizde bolluk bereket de kendiliğinden ortaya çıkar. Görülmeyenden görülene çıkar. Yani özün dünyasından fiziksel dünyadaki formuna akar. Ve hayatınızın ilahi gücünü mucizevi olarak arada sırada değil her an yaşamaya başlarsınız. Gerçek mutluluk ve gerçek başarının gerçek anlamını bu şekilde tadarsınız. Yani kısaca Dharma yasasına ulaştığımızda ve onu gerçekten deneyimlediğimizde hayatın tadına doyulmaz bir hale gelir hayat.
Evet arkadaşlar, dharma yasası ve karma yasası. Karma ise neden sonuçtur, yani bir etki tepki kanunu diyebiliriz karma yasası için. Ne ekersek onu biçeriz. Bir bumerang gibidir hayat. Yani ne yaparsanız bir gün size mutlaka karşılığı gelecektir der karma yasası. Zaten dharmanızı tamamlayamamaktır karma aslında. Yani siz e, dharmanızın, hayat amacınızın dışına çıkınca karmalar oluşuyor. Karma yani etki tepki, nedensellik yasası ortaya çıkarıyor. Yani siz dharmanızdan, hayatınızın amacından ne kadar uzaklaşırsanız o kadar çok aslında sürekli karma oluşturuyorsunuz. Karma oluşturmamak için de hiçbir eylem yapmamak da olmaz. Yani bu, bu şekilde de gene karma oluşturmuş oluyoruz. Yani şöyle de düşünenler olabiliyor. O zaman hiçbir şey yapmayalım, hiç karma oluşturmayalım. Öyle değil. O zaman hiçbir şey yapmamanın, yani yapmanız gereken bir şey var, siz onu öteliyorsunuz, erteliyorsunuz ya da hiçbir etliye süt, hiçbir şey bulaşmayayım yani deyip böyle kendinizi sürekli geri çekiyorsunuz. Karma oluşturmadığınızı zannediyorsunuz belki ama o da bir karma oluşturuyor aslında. Sizin yapmadığınız şeyler de karma oluşturabiliyor. Yani yapmanız gereken ama yapamadığınız, yapmadığınız, özellikle bilerek yaptığınız şeyler. Gene karma oluşturmuş oluyorsunuz. Yani karma bir tepki, etkiye tepki. Bireylerin karmaları olduğu gibi yani insanların kendi karmalarımız da var. Atalarımızdan gelen karmalar olabiliyor, onların enerjileri, atasal karmalar. Toplumların karmaları oluyor, ülkelerin karmaları, ulusların, coğrafi bölgelerin karmaları olabiliyor. Şu an mesela dünyanın da karması. Tabii dünyanın da bir karması var. Tabii virüs ortaya çıktı, işte koronayla uğraşıyoruz. Belki de bu dünyanın bir karması. Tüm dünyayı etkisi altına aldı. Yani karma demek aslında ceza demek değil. Ceza olarak da karmayı anlamamak lazım. Karma çünkü size bir şeyler öğretir yani. Ee, sizin verdiğiniz şeyin tepkisi olarak ortaya çıkar. Öğreticidir. Tekamül yolunda karmalarla bazen öğreniyoruz. Bir ceza olarak değil de yani bu sizin oluşturduğunuz hareketin eylem, eylemdir yani karma. Eylemlerinizin bir neticesidir. Bir ceza olarak karmayı anlamamak lazım. Her ruhun tekamül derecesi ruhsal olarak farklı farklı oluyor. Yani bazı hayatlarda bazen çok karma biriktiriyoruz. Bazılarında daha az biriktirebiliriz.
Tabii karmalarımızdan kurtulmak için de işte ne yapabiliriz? Bol bol dua etmek, şükür etmek, bulunduğumuz hayatın, aldığımız her nefesin farkına varıp şükür duygusunda olmak. İşte dualarla, meditasyonlarla, karma temizleme çalışmalarıyla olabilir. İşte çeşitli reiki enerjileriyle var karma temizleme çalışmaları. Yani ilk önce kendi öz farkındalığımız, öyle değil mi? Kendi yaptıklarımızın farkında olmak bile karmayı kırar. Yani bir şey başımıza geliyor diyelim. Ben bunun şundan dolayı mı oldu acaba? Yani onun bir farkına varmak. Bunu yaptım, bunu mu sebep oldu? Bu bile karmayı aslında ortadan kaldırabiliyor. Yani farkındalık, farkında olmak. Farkında olmak, yaptığımız eylemin sonuçlarının farkında olmak. Bu şekilde e, ve karmaları aslında kırabiliyoruz. Karma biriktirmek çok kolay. Yani o yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü yaptığımız her eylem karma oluşturabiliyor. Mesela yemek yediniz, işte artık bıraktınız. Yani bıraktığınız her e, yemek artıkları bile sizde karma olarak daha sonraki yaşamlarınızda bir bereket enerjisinde kısıtlama ya da bu hayatınızda bereketinizi azaltma şeklinde bir karma oluşturabiliyor. Ya da yarım bıraktığınız işler. Mesela yapmaya çalışıyorsunuz ve her yarım bırakıyorsunuz, erteliyorsunuz, öteliyorsunuz. Orada işte karma oluşuyor. Bir şey aslında bir şeye yola çıktıysanız ertelememek, ötelememek lazım. Onu tamamlamak gerekiyor ki karma oluşmasın. Yani iyi karmalar da tabii var, pozitif yönde. İyi karma biriktirmek ama e, iyi eylemlerin sonuçlarını yani görebiliyoruz burada. Önceki hayatların karmaları olabiliyor. Bu hayatınızdan gelen karmalar olabiliyor. Yük olabiliyor bunlar. Sıkıntı yaratabiliyor hayatımızda. Blokajlar oluşturabiliyor. Yani nesilden nesile bile etkileyebiliyor aslında çok ciddi travmatik karmalar, travmalar, atasal karmalar olabiliyor. O yüzden karma biriktirmemeye çalışmak lazım. İşte bol bol dediğim gibi şükür, duadır, meditasyondur ya da yaptığımız her işlemin en önemlisi farkında olmak, farkındalık. Egoyu bırakmak, yani zihni susturmak. Çünkü ego hep karma oluşturmaya çalışır zihin. Oysa ruhsal benliğiniz, asıl sizin öz, içinizdeki öz, yüksek benlik. Bunun hep farkındadır. Sizi karmalardan uzaklaştırmaya çalışır. Yani yüksek benliğimiz olmak, yüksek benliğimizde bir olmak, bütün olmak, yüksek benlik gibi düşünebilmek, düşünmek. Bizi karmalardan koruyacaktır, karma oluşturmaktan. Dediğim gibi farkındalık en önemlisi. Yaptığımız her eylemin sonucunun olacağının farkında olmak. Başkaları için Kötü düşünmek olsun, başkaları için hasettir, kindir, nefrettir, affedememek. İşte hep karma biriktiriyor bunlar. Bağışlayamamak, cimrilik. Bunlar işte hep kötü karma biriktiren hareketler. O eylemlerden uzak durmak. Evet, teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim.